Çikolata mı? Çikolata da değil. Devirme. Devirme oğlum.
Anneciğim ne o? Mavi.
Aa, ne aldık sana? Bak şimdi. Bak şimdi.
Mama.
Bak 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 bak, ne aldık biz sana? Evet, mavi bisiklet. Bak. Gördün mü? Bıçak versene aşkım. Bak bak. Aa, ışıklı. Hem de ışıklı. Hem de ışıklı.
Baba sana ne almış oğlum?
Ne aldık oğlum sana biz? Anam anam anam. Aman aman aman. Dur bakayım. Nasıl düzeliyor? Bakayım. Mandal olması lazım.
Evet, mavi bisiklet.
Bisiklet, evet.
Adı ne oğlum? Scooter.
Evet oğlum.
Scooter.
Tamam. Nasıl yapacağız? Hem bisiklet hem scooter.
Baba açsın oğlum onu. Açsın, seni bindirelim üstüne. Açılacak oğlum, açılacak, bekle. Bekle annem, bekle, açılacak. Baba açacak onu, babaya götür. Bak baba açacak şimdi. Gel.
Götür oğlum.
Hadi babaya götür, baba açsın onu.
Hı.
Aa!
Dur. Hı, tamam. Aa.
Biraz ileri geri yaptırsana ellerini.
Dönüyorum böyle. Hadi bu tarafa doğru dönelim. Bu tarafa doğru dönelim. Hadi bakalım. Ay, gidiyoruz. Gidiyoruz. Ay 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 ay, nasıl gitti, nasıl gitti, nasıl gitti? O tostalık hasta. Toz yaptı.
Bir ayağını böyle ittir ittir böyle.
Sen sür anneciğim. Heh.
Al <laughs> dur. Bir oturanı takalım.
Allah. Allah.
Bak oturağı da var oğlum.
Işıkları mı varmış oğlum?
Bisiklet olacak şimdi. Kalk oğlum. Hadi oturana takalım. Ha. Dur bakayım.
Neymiş adı?
Babası.
Mavi bisiklet.
Şimdi.
Dur oğlum bekle. Baba döndürsün öyle oturalım.
Ah, düştü.
Mami bitiler.
Evet anneciğim, mavi bisiklet.
Evet oğlum, mavi bisiklet.
Sür ayağına.
Olala olala.
Dur oğlum.